on üç Temmuz iki bin yirmi beş serinin otuz birinci videosuyla karşınızdayım. Hemen güncel durumu gösteriyorum. Delist olan herhangi bir coin yok. Gerçekleşen emirlerde on üç Temmuz itibariyle sabaha karşı sıfır dört elli beşte Bananas otuz bir yüzde seksen beş düştükten sonra ilave alım yaptım beş dolarlık. Tek o işlem var. En çok yükselenlerde Fun, Hyper, Penguin'e başı çekiyor. Fun'da yüzde üç yüz elli beş, Hyper'de yüzde üç yüz yirmi iki, Pengu'da yüzde iki yüz on iki şeklinde. Net kar olarak da Fun'da on sekiz dolar net kar var. Hyper'de on altı, Pengu'da on bir, Prom'da sekiz dolar net kar olarak görülüyor. En çok düşenlerde Party yüzde on yedi, Sahara yüzde on yedi, Resolve yüzde on altı, La yüzde on beş şeklinde gidiyor. Resolve'de en fazla zarar görünüyor. bir nokta altmış centlik bir zarar var. R V N'de bir dolar elli beş sent. Toplamda baktığımız zaman elli altı coin'de zararla kapatmışız. Karda kapattığımız coin sayısını da hemen gösteriyorum. üç yüz seksen beş coin içerisinde üç yüz yirmi dokuz tanesinde artıdayız. Toplam yatırım iki bin iki yüz altmış dolar oldu. Yüzde olarak yüzde on altı nokta bir karla on üç Temmuz'u kapatmışız. Neye denk geliyor? üç yüz kırk bir dolar net kar var. Evet, güncel durum bu şekildeydi. Lütfen videoları beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.